Bizim Evliya anlatır. Hocam Bulgaristan'da bir olay anlatıyor Evliya. İster inan ister inanma tarzında söyleyeyim. Bulgaristan'da bir evde konaklıyor. Akşam evde. Girdiği evde bir han gibi bir şey orası. Bir kadın böyle ceber şey Nemrut bir kadın böyle. Giriyor, çocukları var, 7 tane de çocuğu var. Böyle diyor ki Bulgarca konuşuyorlar diyor. Anlamadım ama diyor böyle diyor temaşa ediyorum diyor şeyle diyor. Sonra bu kadın o ocaktan kül alıyor.
Hı hı.
Affedersiniz edep yerine sürüyor. Sonra da çocukların üzerine atıyor. Kadın dışarı çıkıyor. Çocuklar Evliya Çelebi diyor ki piliçlere dönüştüler.
Hmm.
Tık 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 dışarı çıktılar. Ben de korkuyla çıktım. Hiç biliyorsunuz hizmetkarları falan var. O tek başına seyahat etmez. Onlar diyor hey oğlan kalkın dedim diyor. Kalktılar diyor. Bir baktım diyor kadın tavuğa dönüşmüş, bu peşinde dolaşıyorlar. Ortalığı tabii ayağa kaldırınca diyor oradaki Bulgarlardan biri çıktı, affedersiniz biz çıkardı diyor bu piliçlerin üzerine tuvaletini yaptı diyor. Tekrar şeye dönüştüler.
Normal. Allah Allah.
Sonra kadını döve döve kiliseye götürdüler diyor. Ondan sonra papaz bunlara bir şeyler falan okudu falan diyor. Demişler ki korkma evliyaya. Bunlar karakoncolostur. Büyü yaparlar. Kimseye deyip dokanmazlar. Arada diyor böyle transforms hani ben transformasyon bedensel olarak değiştiğini söylüyor. Bu bir.
Transfer şu an Uranüs ikizlerde hocam.
Bedensel transfer.
Dur bakalım bu 7 sene Plüton Kova çağında önümüzde neler göreceğiz? Telepatik tabii haberleşmeler, bir yerden bir yere gidişlerin, bedensel ışınlanmalar, bunlar aslında uzak olmayan şeyler.
Değil mi? Ben onları bir olay var. Onu diğer programda anlatacağım size. Vampirler, Cadılar programında anlatacağım.
Aa,
Bak tabii o Evliya Çelebi tabii Osmanlı'dan olan dünyada da anlatırım.
cadıları ve vampirleri mi işleyeceğiz? Kaçırmayın. Evet.